Gece saat on bir kırk yedi. Teslimat adresim bin iki yüz kırk yedi Maple Street. Ev karanlık, bahçesi çalılarla kaplı. Bütün sokak ışıl ışılken bu ev zifiri karanlık. Sipariş büyüktü. Altı pizza, kanatlar, ekmekler. Reddetme şansım yoktu. Tam arabadan indim, telefonum titredi. Yan kapıyı kullan, üç kere vur. İçimden dedim.
Bahşiş iyi olsun bari.
Kapıyı çalar çalmaz açıldı. Adamın gözleri üstümde geziniyordu.
Geç kalmışsın.
Dedi. Ardından benden kutuları içeri taşımamı istedi. Şirket kuralları gereği giremeyeceğimi söyledim ama yüzündeki değişimi yakaladım. Bir anda ısrar etmeye başladı. Mutfak aşağıda, misafirler seni bekliyor. O an burnuma kimyasal bir koku geldi. Gözlerim yandı. İçimdeki ses bağırıyordu. Koş! Telefonumu çıkardım, arkadaşımı arar gibi yaptım. Adamın yüzü bembeyaz oldu. Panikledi. O an fırsatı yakaladım. Yanından geçip kapıya yöneldim. Arkadan başka bir ses duyuldu. Ayağımın altındaki zemin titrerken kendimi arabaya zor attım. Kaçarak uzaklaştım. Arkamdan bir anlık garaj kapısını gördüm. İçeride plastik örtüler, ipler ve işkence odasına benzeyen bir düzenek. Sonradan polis geldiğinde hepsini doğruladı. Bodrum tamamen ses yalıtımlıydı. Kloroform kavanozları, zincirler, kaybolmuş genç kızların ehliyetleri. Ve ben hala adamın söylediği o sözleri düşünüyorum.
Misafirlerim buradan hiç gitmek istemez.